俺の全力のサッカーだ。
俺はこの燃える右足で世界を取る。
Evet arkadaşlar, şimdi açıklamayı yapıyorum. Bu hesaplar sizler için. yüz aboneye ulaştığımızda çok önemli bir duyuru yapacağız. Hesaplar neden sizin için olduğunu açıklayacağız. Desteklerinizi bekliyoruz. Hesabı tanıtalım biraz. sekiz hesaptan bir tanesi bu sadece. Yavaş yavaş güzel kartlar çıktıkça tanıtacağız. Gördüğünüz üzere yeşil Japon üzerine kurulmuş. Son gelen kırmızı işimize yarayacak mı? Hmm, pardon. Yeni meta oyuncusu. Debut güzel. Kulüp oyuncusu. Pasif blok killer. Hmm. İki bond çalışır. Çalıştırabiliriz yani. Yeşil Japon iki, üç, beş. Neyse, bu hesaplar sizler için arkadaşlar. yüz aboneye ulaştığımızda çok önemli bir duyuru yapıyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. İyi günler.